İki farklı pikaba takılan özdeş K ve L plakları pikaplar çalıştırıldığında düzgün çembersel hareket yapıyor. K plağının birim zamanda taradığı açı L'ninkinden fazladır diyor. Şimdi birim zamanda taradığı açı demek zaten açısal hız demektir. O zaman açısal hız olarak K daha büyükmüş. Peki K'nin açısal hızının daha büyük olması neyi değiştirir? Açısal hızın formülü yazarsak oradan ortaya çıkar, değil mi? Şimdi K'nin açısal hızı L'den büyük. Yani bu büyük olursa karşılığında ne var arkadaşlar? Frekans var. Demek ki frekansı da büyük. K'nin frekansı L'den büyük. E, frekans da periyotta ters orantılı olduğu için periyod da küçüktür. Şimdi gelelim öncüllerimize. K'ye ait hangi niceliğin büyüklüğü L'ninkinden fazladır diyor. Açısal hız ve frekans. Bunları bulduk. Var mı şıklarımızda? Evet, birincisi var. E, frekans yokmuş. Tamam, neyse, devam edelim. Merkez noktasının çizgisel hızı demiş. Arkadaşlar merkez noktasında çizgisel hız olmaz. Çünkü çizgisel hız olması için mutlaka merkezden bir miktar ileride olması gerekiyor. Küçük de olsa. Bunu şuradan da düşünebiliriz. V eşittir omega R, yani çizgisel hız omega ile R'nin çarpımı. E, R nedir? Dönme noktasından uzaklık. E yokmuş zaten, tam merkezdeymiş. O zaman sıfır demektir. Buraya sıfır yazdığınız zaman çizgisel hız sıfır olacaktır. Dönme kinetik enerjisi, ha, daha fazladır daha azdır tartışmıyoruz çünkü her ikisi de sıfır olduğu için. Dönme kinetik enerjisi büyük müdür? Hemen bunun formülünü yazalım. Neydi? bir bölü iki I omega kare idi. Şimdi bir bölü iki sabit. Eylemsizlik momenti zaten özdeş dedikleri için bu da eşit kendi aralarında. O zaman sadece açısal hıza bakıyoruz. Açısal hız bakımından da K'nin L'den büyük olduğunu biliyoruz. O zaman kinetik enerjisi de büyüktür. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç, yani C seçeneği. Arkadaşlar burada Alper tepsiyi çevirdiğinde çayın düşmemesini istiyor. O zaman ne kadar bir açısal hızla çevirmesi gerekir? Şimdi tepe noktasından geçerken aşağı doğru olan ağırlık ile yukarıya doğru tanımladığımız hayali merkez kaçığı kendi aralarında eşitleyebiliyoruz arkadaşlar. Öyleyse M omega kare R, bu merkez kaç formülü eşittir M G. Buraya da M G yazarsam bu işlemin sonucunda çıkartabilirim cevabı. Şimdi kütleler gitti. Omega kare çarpı yarıçap dediğimiz kırk santim, fakat ben oraya sıfır virgül dört metre yazıyorum değil mi? Metre olması gerekir. Eşittir. Yer çekimi ivmesi vermiş mi? Evet, teşekkür ediyoruz. Hemen buraya on yazıyoruz. Peki omega kare. Şimdi ben bunu virgül oynatıp dört yapayım. Bunu yüz yapayım. dördü yüzün altına alayım. Burası ne olsun? yüz bölü dört olsun. Tamam. Sonra kareköklerini alayım. Omega eşittir on bölü iki yapar. Bu da beş. Cevabımız da D şıkkı olur.
Arkadaşlar burada motosikletli virajı bu çember içerisinde ancak döndürebiliyor demiş. Yani daha hızlı giderse yukarı çıkar, daha yavaş giderse aşağı iner gibi. Tam burada döndürebiliyorsa bunun açısal hızı aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Şimdi ben bunu e, bu şekli biraz büyüterek yan tarafta çözeyim. Şimdi arkadaşlar buna etki eden kuvvetlerden bir tanesi ağırlık yani M G. Diğeri de dışarıya doğru tanımladığımız merkez kaç kuvveti. Onu da merkezden, şurası merkez olduğuna göre şu tarafa doğru olan bir kuvvetimiz var. Bu da M omega kare R. Şimdi merkez kaçın eğik düzlem üzerindeki yukarıya doğru olan bileşeni ile ağırlığın eğik düzlemdeki aşağı doğru olan bileşenler kendi arasında eşit olması gerekiyor. Öyleyse ben hemen buradaki bileşenlerimi bulmaya başlayayım. M G'yi bileşenlerine ayırırsam bir tanesi bu tarafa doğru, bir tanesi şu tarafa doğru. Şimdi buradaki açıyı bulmak için de aşağıdan alfayı taşıyabilirim. Şöyle bir uzantı yaptım. Şurası doksan, alfa, şurası diyelim ki beta olsun. Şimdi burası dik olan bir kuvvet olduğu için beta ile alfanın toplamı da doksan olduğuna göre şu üçgenden buraya alfayı taşıyabildim. Şu bileşen, bileşen ise şu alfanın tam karşısına gelen bileşen, yani şu. Değil mi? O zaman sinüs olur. Karşı kenarlar sinüs olduğu için. Demek ki burası M G sinüs alfa. Şimdi gelelim merkez kaç kısmına. Bunu da iki bileşenine ayırıyorum. Bir tanesi buraya doğru, bir tanesi şuraya doğru. Şöyle çizdim, şöyle çizdim. Şimdi bu bileşen bana lazım. Çünkü eğik düzlem üzerinde bu. Ee, şuradaki alfayı yöndeş açıdan şuraya alırsam şuraya geldiğinde burası da alfaya değen bir bileşen olur. Değen bileşenlerde kosinüs bileşen olduğuna göre burası da M omega kare R kosinüs alfa. İşte bu iki kuvvet kendi aralarında eşitlenecek. Hemen eşitliğimizi yazarsak M G sin alfa eşittir M omega kare R kosinüs alfa. M'ler gitti. Kosinüsü sinüsün altına alsak ne olur? Tanjant olur değil mi? G çarpı tanjant alfa eşittir omega kare. Ee, bir de R'miz vardı. R'yi yazmayı unutmuşuz. Şuraya R'yi yazayım. Şuraya da yazayım. Peki R'yi şimdi ne yapacağım? G'nin altına alacağım. Yani omega kare ne olacak? G R tan alfa olacak. Bunları da her ikisinde e, pardon G R G tan alfa bölü R olacak. Aynen düzelttim. E, her iki tarafı da karekökünü aldığımız zaman arkadaşlar kök içerisinde tanjant G bölü R olur. Yani cevabımız A şıkkı. Gamze sabit açısal hızla çembersel hareket yapan bir dönme dolabın en alttaki kabininde şekildeki gibi oturmaktadır. Buna göre hangisi doğrudur demiş.
K noktasından geçerken ağırlığını M'ye göre daha büyük hisseder demiş. Şimdi arkadaşlar burada etki eden kuvvetleri yazalım. Yine merkez kaç tekniğini kullanıyorum. Şuraya doğru merkez kaçımız var. Buraya doğru ağırlığımız var. Tabii ki e, oturduğu için yukarıya doğru bir tepki kuvveti var. Bu tepki kuvveti zaten ağırlığını hissettiren şey. Yani biz burada T'yi bulmamız gerekir. Şimdi F ve T yukarı, G aşağı olduğuna göre F artı T eşittir G yazabiliriz. T eşittir G eksi merkez kaç yazabiliriz. Yani yukarıdayken hissettiği şey ağırlığı eksi merkez kaç kadar. Şimdi aşağıya gelelim. Aşağıda ağırlık aşağıya doğru, merkez kaç aşağıya doğru. Çünkü merkezden dışa doğru olur. Koltukta onu yine hala yukarıya doğru taşıyor. Fakat burada denklem değişti. T yukarıya doğru, G ile F aşağı doğru olduğu için T eşittir G artı F oldu. Şimdi yukarıdaki G eksi F'ydi küçük bir rakam. G artı F ona göre daha büyük bir rakam. Demek ki K noktasına geldiği zaman daha fazla ağırlık hissedecek. O nedenle birinci ifademiz doğrudur diyebiliriz. Gamze L noktasına geçerken üzerine etki eden yer çekimi kuvveti merkezcil kuvvete diktir demiş. Şimdi merkezcil merkeze çeken kuvvet demektir. Aş, e, ağırlıkta aşağıya doğru çeken kuvvettir. Bunlar tam L noktasındayken doksan dereceler. Dolayısıyla bu ifade doğru. Gamze'nin hareketi boyunca merkezcil ivmesinin büyüklüğü değişmez demiş. Şimdi merkezcil ivmenin bir formülü var. A eşittir omega kare R. Şimdi benim bu dönme dolabımın yarıçapı değişiyor mu? Hayır. Peki omega değişiyor mu açısal hız? Hayır. Çünkü zaten sabit açısal hız demişti. O nedenle merkezcil ivmemiz değişmiyor. Cevabımız da E şıkkı oluyor. Düşey eksen etrafında sabit omega açısı hızıyla serbestçe dönmekte olan şekildeki atlı karıncanın dönen diskin üzerindeki M kütleli çocuk ok yönünde ilerleyerek orta noktaya doğru e, ilerlemiş. Buna göre çocuğun hareket süresince hangi nicelik artar diye soruyor. Şimdi bu atlı karınca ile çocuğu önce bir beraber düşünelim. Bu bir sistem ve sistemde çocuk içeriye doğru girdiği zaman kütle dağılımını biraz daha merkeze yaklaştırmış olur. Bu neyi değiştirir? Bu sistemin eylemsizlik momentini değiştirir. E, bu şu kadar bir R'den daha küçük bir R'ye, yani ortaya doğru ilerlediği için çocuk R'yi küçültmüş olur. R'yi küçülttüğü zaman da eylemsizlik momenti küçülmüş olur. Öncelikle bunu bir kenarıya yazalım. Peki başka neler değişir? Bir kere L eşittir I çarpı omega'ya bir başvuralım. E, bu nedir biliyor musunuz? Ben şu anda bunu sistemin tamamı için yazdım. Yani sistemin tamamı derken atlı karınca artı çocuk. Tamam, bu şekilde olursa açısal momentum değişmez. Neden? Çünkü bu sisteme dışarıdan bir etki söz konusu değil. Açısal momentum değişmedi. E, açısal momentum bu durumda korunur tabii ki dışarıdan bir tork etki etmediği için. Eylemsizlik momenti sistem olarak azaldı. O zaman ne olacaktır? Açısal hız artacaktır. Hemen atlı karıncanın açısal hızı artar diyebiliriz.
Çocuğun dönme eksenine göre eylemsizlik momenti dedi. Bunun azaldığını düşünüyoruz. Çünkü ister atlı karınca ve çocuğu beraber düşünün, ister sadece çocuğu düşünün. Merkeze yaklaştığı zaman R'yi azaltmış olur. Bu da eylemsizlik momentini azaltır. Fakat burada artar dediği için bu ifade yanlış olur. Atlı karıncanın düşey eksene göre açısal momentumu demiş. Şimdi bakın az önce yaptığımız değişmeyen sistemdi. Tamam, bununla sadece atlı karıncanın açısal momentumunu karıştırmamak lazım. Şimdi ben tekrar atlı karınca için bunu yazmak istiyorum. L eşittir I çarpı omega. Şimdi atlı karıncanın kendisinde bir e, eylemsizlik momenti, momenti değişimi söz konusu mu? Hayır. Atlar yerinde duruyor. İşte üstündeki e, sistem yerinde duruyor. Alt tabanı yerinde duruyor falan. O zaman bu değişmiyor demektir. Ama açısal hız artar. Çünkü açısal hız sistem arttığı an açısal hız zaten artmıştır. İster çocuğun ister e, atlı karıncanın. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Bu arttığı için de açısal momentum artmış oldu. Buna da artı işaretini koyabiliriz. Cevabımız da bir ve üç, yani D seçeneği. Arkadaşlar şimdi burada yoyoyu serbest bıraktığımız zaman aşağı doğru hareket ediyormuş. Buna göre hangisi artmış olabilir diye soruyor. Şimdi bu aşağı doğru inerken tabii ki bıraktığınız an e, yavaştır. Sonra gitgide ne olur? Aşağı doğru giderken hızlanır. Çünkü potansiyel enerjisini kinetiğe doğru çeviriyor. O nedenle daha da hızlı dönmeye başlar. Şimdi daha da hızlı dönmek demek açısal hızın artması demektir. Çünkü e, bir saniyede daha çok tur atmış oluyor yani. Bu da açısal hızın artmasıdır. Aynı zamanda frekansın da artmasıdır. Zaten frekans nedir? Birim zamandaki tur sayısıdır. Açısal hız birim zamandaki taranan açıdır. Hepsi arttı. E, buna göre başka neler değişebilir? Mesela periyot demiş burada. Şimdi frekans arttı olarak e, bulduğumuza göre periyot azalır. Çünkü frekansla periyot ters orantılı. O zaman ben hemen buraya bir eksimi yazayım. Peki açısal momentuma geçmek istiyorum. L eşittir I çarpı omega. E, bu sabit çünkü cismin, yoyonun şekli, kütlesi, kütle dağılımı falan değişmiyor. Yarıçapı değişmiyor. E, ama omega artıyor. Omega arttığından dolayı açısal momentum artar deriz. Dönme eksenine göre eylemsizlik momenti. Zaten bunu söylemiştim az önce. E, kütle vesaire değişmediği için yoyo'da eylemsizlik momenti değişmiyor. Cevabımız B şıkkıdır. Arkadaşlar sabit açısal hızla dönmekte olan rüzgar türbininin kanadı otuz metre, kanatlarının birinin uç noktasının çizgisel hızın büyüklüğü otuz altı metre bölü saniye demiş. Buna göre hareket sırasında kanatın üzerindeki düşmeden durabilen su damlasının merkezcil ivmesi nedir diye sormuş. Arkadaşlar şimdi burada önce bir açısal hızı bulalım derim ben. Şimdi burada otuz altı metre bölü saniyelik hız var. Eşittir omega çarpı yarıçap. Tabii ki uç noktanın çizgisel hızı otuz altı, yarıçap da otuz olduğuna göre Burayı yirmi beş değil bakın otuza alıyorum. Çünkü bu noktanın hızını vermişti. Buradan da omega ne çıktı arkadaşlar? otuz altı bölü otuz, o da altı bölü beş yapar. Peki şimdi gelelim su damlasının merkezcil ivmesine. Merkezcil ivme neydi? Omega kare R. Yani şunun karesini alıyorum şu anda. otuz altı bölü yirmi beş çarpı yarıçap. Tabii ki yarıçap şuradakini alıyorum su damlasına göre. Yani yirmi beş alıyorum. yirmi beşler sadeleşiyor. Geriye otuz altı kalıyor. Cevabımız da D şıkkıdır. Arkadaşlar kabın içerisindeki suyun dönmeden dolayı şöyle bombeli bir şekli var. K şeklinde. E, bu tabii ki dışarıya doğru olan yönelmeden dolayı oluyor. Yani bir merkez kaç tanımını yapabiliriz burada. E, daha sonra biz bunun L şeklinde olmasını istiyoruz. Yani daha fazla dışarıya gitsin, daha fazla bir merkez kaç oluşsun. E, bu da suyu böyle yanlara itsin. E, yanda da gidecek yer olmadığı için ne yapıyor? Yukarıya doğru çıkmaya başlıyor. Yani bunun gerçekleşmesini istiyoruz. Yani anlaşılan burada merkez kaç kuvveti artacak. Merkez kaç kuvvetinin artması da M omega kare R'den tabii ki omega'nın artması sayesinde olabilir. O nedenle omega artacak diyoruz. Şimdi buradaki öncülde azalma olduğu için bu ifadeyi bir kere eksi olarak işaretleyelim. Frekans artacak. Bunu nereden bulabiliriz? Tabii ki şu formülden omega arttı. Omega arttığı için yani artması gerekiyor. E bunun için de frekans artmalıdır. Yani birinci ifade doğru oluyor. Çubuğun boyu derken bakın üçüncü öncülde çubuğun boyu derken arkadaşlar bu çubuktan bahsediyor. Şimdi bunun çubuğun boyu uzun olursa daha yukarıda bir işte kap olur ama bunun e, yandaki hareketlerle bir ilişkisi yok ki. Yani merkez kaçla hiçbir ilişkisi yok. Sadece sistem biraz yukarıda dönmüş olur yani. O nedenle bununla hiçbir ilişkimiz yok. Cevabımız da A şıkkı olacaktır.